Yapay zeka destekli dikişsiz navigasyonlu implant uygulaması. Bugünkü konumuz bu ve bu güzel konumuzu da gördüğünüz vakayla şekillendiriyoruz. Bakın vakanın öncesine. Hanımefendi maalesef dişlerini ihmal etmiş. İhmal edince de insanlar dişler bu kadar kötü hale gelebiliyor. Ağızda bakıldığı zaman çok ciddi çürükler var. İltihaplar var. Diş eti kanamaları var. Gömük olan kökler var. Sallanan dişler var ve kemik desteği de çok yetersiz. Kemik desteği yetersiz olduğu durumlarda implant yapmak da biliyorsunuz zorlaşıyor. İlk hedefim şu oldu. Birincisi ağızdaki iltihabı giderelim. Çok önemli konu. İltihap biliyorsunuz bütün kanı geziyor. Beyni, böbrekleri, kalbi etkileyebiliyor. İltihabı giderdikten sonra, ağızdaki mikrobiyolojiyi de uzaklaştıktan sonra, mikropları uzaklaştırdıktan sonra hedefimiz boşluk olan yerlere implant yapmak oldu. İmplantları yapay zeka ile yerleştiriyoruz ve damar, sinir, boşluk nerede varsa, nerede ne kadar kemik varsa bunu hesaplıyoruz. Hesapladıktan sonra kişiden 3 boyutlu bir model elde ediyoruz. Bakın bu ağzının modeli. İmplantları bilgisayar ortamında yerleştiriyorum. Yerleştirdiğim bilgisayar ortamındaki durumu da ağza aktarmak için böyle bir rehberimiz var. Bu rehberi de 3 boyutlu yazıcılarla yazdırıyorum. Kişi bu, rehber bu, gelip bu tam oturuyor. Kişi geldikten sonra implantlar bu hazırladığım rehber ile beraber yuvalarından yerleştirilerek istediğim açıda, istediğim uzunlukta, istediğim konumda yerleştirilmiş oluyor. Dikiş atmadık, kesmedik, seri bir şekilde oldu ve en önemlisi ne? Tam planladığımda bilgisayar ortamında onu vermiş oldum. İmplantlar yerleştikten sonra, temelleştikten sonra, koyduğum kemik tozları da oturduktan sonra iltihaplar geçti. Üzerine geldi sıra Smart Smile Design yapmaya. Smart Smile Design'la gördüğünüz içinde metal olmayan yapıları dudak desteğine göre, ağzına göre, fonksiyonuna göre hazırladım. Dikey boyutu biraz arttırdım, dudak desteği verdim ve son sonuç gördüğünüz gibi. Bu çalışma ortalama 3 ay sürdü. Ancak herkes her zaman geçici dişle geziyor. Umarım bu yapılan çalışma kişiye şans getirecektir. Bakın ne kadar büyük değişim. Ben de çok mutlu oldum. Kendisi de çok mutlu. Teşekkür ederim.